Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün uzun süre sonra video ile karşınızdayım arkadaşlar. Bugün üç tane bir şey alacağım. üç tane değil. üçü paralı. Diğerleri elmasla. Gördüğünüz gibi yüz elli sekiz elmasım var. Merak etmeyin. Bu arada arkadaşlar yüz kırk bir abone olmuşuz. bin abone dileğiyle. Neyse. Evet arkadaşlar, ilk alacağımız şey şuradan başlayayım. Nerede? Ay, bu, buna bastım ya. Şu. Buradan da otuz elmas veriyor. Tabii alabilirsem. Buradan da otuz elmas veriyor. Yani bilmiyorum kaç oluyor. Dans aldık ilk önce. Evet, yüz seksen elmas oldu. Bir dakika. Buradan şunu alacağım. Uzun zamandır istiyorum bu hareketi. Bu arada altımda bir şey var, merak etmeyin. Bu arada sırf o yürüyüş ve eşya için alıyorum onu. Hadi. Heh, aldık. Ve son olarak da bunu alacağız. Sonra elmaslı paketlere geçeceğim. Uş. beş yüz seksen elmasımız oldu. Çok güzel. Ee, bugün altında var dediğim gibi, neyse. Bunu alacağım. Annem keki unutmuş. Oradan ses geliyor. Bunu almayacaktım. Şimdi bir elmas daha paketi alacaktım. Hangisiydi o? Biraz bakayım buralara. Oha, iki yüz elli elmas çok pahalı. Biraz bu arada buralara da bir bakayım, hani güzel bir şey varsa alabilirim. Ya ben Rumi'nin kıyafetini almak istiyorum. Ay. Video çekiyorum. Ama o hepsini almak istemiyorum. Ayrı ayrı mı alsam? O da direkt alsam. Bir dakika, of. İğrenç duruyor. Hesap makinesi nerede? Bir dakika, bu da mı hesap makinesi? Aa, bu da hesap makinesi. En son bunu kullanmışım.
Kaçtı bir dakika. Ee, dört yüz on üç ten yüz kırk iki yüz yetmiş, tamam, iyi bence. Aldık. Tamam, bence yeter. Bakayım başka bir şey var mı? Evet, iki yüz yetmiş üç kaldı dediğimiz gibi. Hmm. Bakalım başka güzel bir şey var mı? <laughs> Şaka yapıyorum, almayacağım. Boş şey harcamayacağım. Aa. Hmm. Oha, buna yetmiyor ki. Hmm. Aa. Aa, hazır elmasım varken bunu alayım. Bir ara bunu alsam mı almasam mı diye düşünüyordum. Her neyse aldık onu da. Burada el, evler var. yüz elli, yüz, tamam, hiç gerek yok eve. Tamam. Şimdi aldık. İlk önce dansı deneyelim. Nerede? Durun bir dakika. Dans şeyle deneyelim. Her neyse. Rumi. Çok güzel. Rumi'yi severim. Ama en sevdiğim karakter Zui. Bence dans güzel. Benden daha iyi yapıyor dansı. Neyse. Buna devam etmeyelim. Şu kombinle devam edelim. Yeni bir kombin tasarladım, o da bu. Aa, yeni bir kombin yapacaktım ben. Durun, onu da size yapayım. Bu kadar kapalı olmasın derim. Bu arada <laughs> ay, bir kızdan ilham almıştım. Teni bembeyazdı. Hmm. Saçı buydu. Nerede o? Heh. Bu değil, merak etmeyin. Ya üf. Daha sade bir şeydi. Aa, Şirine paketindeydi o. Ama o bende yok. Başka bir şey kullanacağız. Bence bu da oldu.
Şunu kullanıyordum. Burada ben bunun yerine şunu kullanmayı tercih edeceğim. Bu ya da bu. Ee, bu arada yürüyüşümüzü seçmedik. Şu. Bu yürüyüşü çok uzun zamandır istiyordum. Hatta gelir mi gelmez mi diye tedirgin oluyordum. Geldi. Güzel oldu bence gelmesi. Ay böyle bir şey vardı. Bunu mu bunu mu kullansam bilemedim. Heh. Bu kalsın, bence böyle güzel oldu. Ayağıma bunu giyeceğim. Çünkü kombin böyleydi. Kusura bakma. Çok güzel kombinin. Eğer videomu izliyorsan özür dilerim. Aa, çok güzel yaptım. Biraz kendime göre de tasarladım. Bunu kaydediyorum hemen. Evet. Böyle bir kombin oldu. Aa, İnanılmaz iyi. Yürüyüşüm. Aa, bunu ilk defa gördüm. Biraz güncellemeyi de inceleyelim arkadaşlar. Ben güncellemeyi incelemedim. Ee, dans almıştım, onu almıştım. Bir de bunu almıştım. Tamam. Ee, biraz e, güncellemeyi inceleyeceğiz. Böyle bir video çekmedim. Bu güncellemenin şey, videonun içinde çekeyim işte. Arkadaşlar e, evren bu şekilde. Böyle e, bu arada e, biri söylesin bana lütfen. Bu hani o bir tane ağaç sezonu vardı ya. Bundan beş tane topladıktan sonra, beş gün topladıktan sonra bir dans veriyor mu? Eğer veriyorsa çok pişmanlık krizi yaşarım. Çünkü perşembe ve cuma yapmadım bunu. Ama umarım öyle bir şey yoktur. Size birkaç bilgi daha vereceğim arkadaşlar şimdi. Ee, arkadaşlar buradaki pizzacı kaldırıldı. Şöyle. Ama onun yerine pizzacı tam da kaldırılmadı arkadaşlar. Başka bir yere taşındı diyebiliriz. Ya da uzun biraz daha durup biraz, birazdan gidecek. Yani birazdan dedim, kısa bir güncellemeden sonra gidecek. Aha durun. Nota buldum. Arkadaşlar belirli saatlerde ya da ne bileyim oluyorsa yağmur yağıyor. Ve bir tane kutu var. Ee, oradan son videomdan bir öncekine gidip izleyebilirsiniz. Orada arkadaşlar bir tane o kutuyu bulmanız gerek yağmurlu günlerde. Ondan içinden böyle elmas çıkıyor, altın çıkıyor.
Ee, kıyafet çıkıyor, şems şemsiye çıkıyor. Bir sürü şey çıkıyor. Ee, bu aslında K-pop Demon Hunters filmi, yani İblis Avcıları filminden kaynaklanmış ama tabi genellikle çok da isim vermiyorlar. Yani altın sezonu demişler buna. Onun nedenini hiçbir şekilde ben de bilmiyorum. Çok büyük bir ev getirmişler. Şöyle gez, gezelim. Ama ev çok karışık. Aa, bir tane daha nota buldum. Durun şunları alayım. Bence bu şarkıda e, şey... Aa, bir tane daha buldum. Neyse hazırken toplam, toplamış olalım. Ee, bence bu yeni gelecek ya da bir sonraki güncellemeye spoil veriyor olabilir. Bilmiyorum. Yani bence öyle. Bu arada kızın altında Şirine altının Şirine'nin altı vardı. Kaç olmuş? Be e, on müzik notası bulmuşum şu an kadar. on beş tane daha bulmam gerek. Her gün bunlarım artık. Konuşmaktan ağzım yoruldu. Sürpriz kutular var bazı yerlerde. Şöyle ben bil, bildiğim yerlerinkini göstereyim. Burada bir tane var. Aldım ama. O yüzden pek görünmüyor. Sonra başka nerede vardı? Hatırladıklarımı söyleyeceğim bu arada arkadaşlar. Ee, şurada bir yerde oluyordu. Şurada bir yerde var mıydı? Bilmiyorum. O şeyin güncellemesi olabilir. Her neyse. Şunun altında var. Şurada var bir yerde. Benim hatırlattığım bunlar arkadaşlar. Ay çok güzel. Ay kombinim çok güzel oldu. Yorumlarda puanlayın kombinimi. Her neyse evi gezdirecektim. Ben de bir dakika e, girmeden önce şuradaki yerler, e, yani şuradaki ağaçlar şeye benziyor. Mayıs ayında bir tane güncelleme gelmişti ya. E, ayıcık sezonun ikinci sezonu işte onun şeyine benzemiş. Çok büyük bir ev arkadaşlar. E, hani cidden ben baktığımda inanılmaz büyük bir evdi. Gez gez bitmedi. Bazı odaları hiç hiç gezmedim. Çünkü çok büyüktü. Yani görünene göre. Böyle bir şey var. Ama tabii ki de içine bilmiyorsunuz. Ama keşke öyle olsa, çok güzel olurdu. Mesela büyük odanın, büyük bir odanın içinde bir iki şey var. Kapı var. Ay şuraya gel- gelmedik. Mesela burada var mı? Yok. Aa bakın burada var. Dediğim gibi büyük odalarda iki tane var. Yani ya bir ya iki ya da bir tane var. Öyle. Cidden büyük ve karmaşık bir ev. Hani hangisi nerede, hangisi orada yani belli olmuyor. Bakın mesela bir tane daha aynı dizayndan. Öyle.
Burası daha büyük. Aa bakın. Bir oda daha varmış küçük bir odanın içinde. O kadar büyük bir ev ki dediğim gibi bir odanın içinde e, birkaç tane oda daha var. Mesela bir odanın bir odaya giriyorsunuz ya, o odanın içindeki bir şeye de gidiyorsun. Az önceki gibi bir şey daha oluyor. Bu arada e, bu, bu sıralar biraz aktif olacağım. Burada şey var. Yani büyük ihtimal. Burası çok büyük. Buraya gel- bakmamıştım. Şimdi odaları göstereceğim. Sonra yukarı çıkacağım. Konuşmaktan artık kulağım <laughs> şey oluyor. Böyle. <sighs> Arkadaşlar beni de kreatör yapın ne olursunuz. Ben de kreatör olmak istiyorum. Bakın burada da bir tane daha oda var. Abi bakın mesela bir odanın içinde e, dört, altı, sekiz mi? Yok. altı, yedi falan. Bayağı büyük bir oda. Şuradan atlayalım. Böyle arkadaşlar bu evde. Hemen ben bir çıkayım. yedi Asya yedi iPhone mu? Ben tek pek beğenmedim açıkçası. Ama şu dansı e, gel geri geldi bu kıyafetlerle birlikte. Bir de şu ha, bir de şu çok güzel. Bunu da çok seviyorum. Bu arada ben başta e, bu Soda Pop dansının paralı olduğunu görünce çok üzülmüştüm. Evet arkadaşlar başka hani e, dükkanda bazı şeyler göstereceğim. Şöyle dans edelim. Şöyle arkadaşlar kıyafetlerde inanılmaz şık şeklinde bazıları ayrı ayrı gelmiş. Oha eşya var. Bir tane eşya mı vardı benim? Durun. Nerede o? Hı. Heh, bu vardı bakalım. Ee, bir de bunu... Aa bir dakika. Bir tane daha nota buldum. Of. Çık şuradan. Evet geldik. Bakalım nasıl olacak. Ağzım kurudu. Evet. Heh. Şimdi buradan beş elmas veriyordu. Kim? Bence buradaki her gün bir tanesi bir şey dönüşecek. bir, iki, üç, dört. dört şey daha yapmam gerek. Sonra bir şey verecek herhalde. Bakın. Bence güzel. Her neyse şundan aa, kıyafet deneyecektik. Evet. Nerede?
Nerede, nerede, nerede? Heh. Ee, evet. Şu olsun hadi. Şunu takayım. Kafamdakini çıkartayım. Gollos kadar bir şey. Ay çok güzel bu yürüyüş. Bakalım nasılmış. Sırf üstü yani yürüyüş ve şey için aldım bu arada bu şeyi neredeyse. Çok güzel arkadaşlar. Ben çok beğendim açıkçası güncellemeyi. Ha bir de şurada bir yer vardı. Keşke yağmur yağsa da gösterebilsem. Eğer yine bir tane yağmur yağdığı zaman ayrıntılı bir şekilde göstereceğim nasıl bir şey olduğunu arkadaşlar. Sadece kutudan aldığımı göstermiştim. Evet arkadaşlar, şöyle kapanış yapayım. Şöyle kapanış yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Sizleri seviyorum. Öptüm. Bye.